Video.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben İlyas.
Ben Ahmet.
Ve bugün sizlerle birlikte
Sen yoksun. Sen Star Wars musun hala?
evet, ben Star Wars'um.
Evet.
Hayır, ben daha girmedim.
Gör. Abi seni göremiyorum.
Ben daha girmedim.
Gir.
Ben neredeyim? Ben görüyor musun?
Girsene.
Girdim.
Ben de girdim.
Ha, gördüm.
Neredesiniz?
Ya sen, biz aynı yerde değiliz ki.
Giriyoruz.
Mustafa.
Sen niye benimle aynı girmediniz?
Evet arkadaşlar.
Bilmem.
Koş koş koş.
Ya bekle aga ya. Güzel olmuş mu?
Ne, Darth Vader mı?
Evet.
Adon. Neredesin Adon? Ha, Adon.
SGV.
SGB girdi. O yanımdasın. Darth Vader arkadaşlar. Filmini izlemeyi çok istiyorum. Şeyin. Star Wars'un.
Seni keseceğim lan. Ahmet.
Aa, başlıyor, direkt başladı.
Abi çok iyi. Çok.
Sizinle aynı bölüme girdim.
Ortaya. Ortaya ortaya ortaya.
Aynı bölüme girdim.
Çüş.
Çüş abi çüş.
O koşan kimdi lan?
Aynı chest'e mi girdin lan benimle?
Ben de girdim arkadaşlar. Neredesiniz?
Abi oha ya. Ok bulamadım. Bana ok lazım aga.
Aga gel.
Siz burada mısınız?
Bende yay var. Ok var mı?
Bende yay da var ama bende ok yok. Bende.
Gel kaçak şunlardan.
Oğlum neredesin?
Darth Vader'a bak.
Yoksun abi.
Abi uzaktayım azıcık. Sen kavga mı ediyorsun orada?
Ortada mısın? Hayır, ben orada kavga etmiyorum.
Sadece seni arıyor.
Sen de ortada. Abi sen de orada mısın? Arkanda adam var.
Abi, abi yardım et. Vuruyor bana.
Keseceğim onu. Şöyle eşek nerede o?
Bilmiyorum abi. Abi geliyor bize vuruyor, kaç.
Ben onu keseceğim. Ekmekle vuruyorum.
Tabletime bir şey oldu.
Aa, chest buldum.
Kesek mi?
Hani burada chest vardı bir tane.
Sen neredesin lan?
Öyle gösteriyordu. Oğlum ne bileyim ben nerede olduğumdan. Benim nerede olduğumdan haberim yok.
Ha.
Abi burada bir şu an chest arıyorum. Yok.
Neredesin oğlum? Üst katta mal, ben açtım o chest'i.
Ne?
Ya dur bekle, içindekileri sana veriyorum. Al. Al çiçeği.
Aha oradaymış. Yukarıda göremedim oğlum, ben deliyim.
Kör müsün? Altın kılıç aldım ben o chest'ten.
Ben de şey
Hiçbir şey.
hayır şey bir tane tahta balta.
Gel adam kesek, altın kılıcım var.
Buradan aksa. Abi neredesin?
Aha.
Adam kesmeye gidiyorum ben. Allah! Abi yerde Golden Göt var.
Oğlum. <laughs> Abi kaç bana vuruyor.
Vur ona.
Kerem mi?
Kes!
Oğlum kestik. Zap. Oğlum adam zengin ya.
Ben demir kılıç yapıyorum. Craft.
Bakayım oğlum ben yapabilir miyim?
Ben yapamıyorum.
Yok abi ben de yapamıyorum.
G hiç çıkmıyor ki. Gel.
Abi Stone Sword'um varmış.
Beni takip et.
Geliyorum abi. Aedon benim arkadaşım arkadaşlar. Aedon Ahmet yani. Onu öldürün diye bir şey demeyin sakın. Hadi ne yapak?
Yeni intro şarkımız.
Evet ama intro yapmayı bilmiyoruz biz daha. <laughs>
Oha. Abi yine aynı yere geldim ben. Gelme oraya.
Yapıyoruz ama olmuyor.
Video çekiyorum. Yusuf gel şuraya. Gel İlyas.
Ben oynuyorum sanki.
Evet arkadaşlar.
Allah!
Oğlum buradan bir istek var ya.
Ben düşecektim az kalsın.
Oğlum oyunda iğrenç bir lag var.
Ben düştüm. Aa lag mı hiç?
Hayır bug var işte, ne lag ya.
Bende hiç yok.
Ya bir ele geçiyorum golden.
Adamlar iki tane teamler gel.
Abi gel. Biz de teamiz, ne yapak? Dalak işte. Clash of Clans gibi.
İşte onu demeye çalışıyorum.
Oğlum benim canım çok az.
Abi ikisinin de taş baltası. Ne taşı? Demir. Keseceğim.
Oğlum arkandan sana yardım ediyorum.
Hadi ne olur. Gel.
Oğlum bir tane kızı geberttim. İkinci bir kız gitti, ikinci kaldı. Hadi onu da geberteyim.
Geliyorum, koşuyorum.
Abi yardım et, onu gebertmemiz lazım.
Can çok kritik.
Ondan Iron Axe çıktı.
Koşuyorum ben.
Abi bu sefer harika oldu lan. Daha yeni 5 al chest bir pilot oldu.
Kadın ortaya gidiyor.
Eğer ortaya gideceğiz, chest atacağız biz de onun.
Hep ben suyun içinde yüzüyorum.
Ben ortadan kayboldum. Çünkü öbür taraftan onu yakalayacağım.
Dur. Adamın da şeyi var.
Neyi?
Iron Axe.
Var zaten.
Lan abi çok kötü bir bug var ya. Ha tamam gitti. O chest'i aç, tamam aç.
Dur abi sevdiğim tane şarkı.
Açıldı mı?
Hayır açmadı. Ama arkasına bakıyor kadın. Gel oğlum sen. Oğlum sen ne geliyorsun lan oğlum?
O chest'i açıyorum ben.
Sen şu an benim arkamda mısın? Tamam güzel. Ben o adamı öldürmeye geliyorum.
Oo demir bal. Ne demiri?
Az sonra orada sıkışacak, ben biliyorum.
Taş balta çıktı.
Ya oğlum adam her gün ay ne adamı be.
Sizi göremiyorum.
Orada dikilip yemek yese tamam da olacak da.
Ya siz neredesiniz lan?
<laughs> Geleyim. <laughs> Oğlum.
Neredesiniz oğlum? Havalimanının orada mısınız?
Evet oraya gidiyoruz ama.
Gördüm. Seni gördüm.
Abi sen devam et, ben çok yoruldum.
Nerede o?
Ben şu an bir yemek yemem lazım.
Kadın chest açtı. Ben onun yanındayım.
O zaman öldür.
Göremiyorum ki hiçbir şey. Çok karanlık. Kestim.
O zaten keseceksin.
Aa, bu başka biriymiş. Beni kesti.
Dur abi. Dur abi ben onu öldüreceğim.
Abi sen de çık.
Ama galiba bu Ahmet'in açtığı.
Seni bekliyorum.
Dur abi ben şunu öldürmeden çıkmam. Ben şu kadını...
Öldüm ben.
Oğlum sanki okla vuracaksın ha. Okla vurmaya çalışıyor bana. Sanki okla vuracaksın deli. Geliyorum lan oraya. Bekle. Oğlum bir de atlıyor.
Lanet.
Ya lanet olsun.
İlyas acele et. Akupa Shores. Geldin mi?
Abi dur beni kesmesini isteyeceğim. Abi beni kesme lütfen. Beni kes. Ya arkadaşımla gitmeye çalışıyorum.
Bakıyorum o.
Beni kes. Keseceksin beni.
Gelmedim, gelmedim, gelmedim. Bakıyorum. Cıplak bir creeper geldi.
Aa chest'e baktı ondan sonra zaman kaybettim.
Kes onu.
Ya oğlum kesmeden gitmem ben.
Ya hadi hadi acele et ya.
2 saat kaçıyor. Ben ne yapayım? Acele ediyorum. Ama kesilmiyor adam. Zaten ben onu kesmek istesem inanmayacak ki. Ya sen, o beni kesmesini istesem.
Oyundan çık o zaman.
Oyundan çıkarsam olmaz.
Abi
Eğer oyundan çıkarsam başka bir yere girerim.
ben de çıkacağım. Tamam mı?
Oğlum ben çok yoruldum oyunda.
Hadi ben de çıkacağım. Ben de çıkacağım seninle beraber, bir şey olmayacak. Acele et, ben çıkıyorum.
Dur abi. Adam sıkıştı orada.
Kes.
Abi! Kokopo'ymuş o.
Ne? Ya yeter, atla şuradan öyle ya.
Bence de lan. Oğlum ölmüyorum. Lan o beni bir kesti.
Ya çık sor buradan lan.
Tamam çıktım abi. O görüşürüz.
1, 2, 3.
3. Girdim. Abi neyse iyi oynadık yine de.
Seni görüyorum.
Ben zor 85 istiyorum. Sen neredesin?
Ben tabelaların oradayım, gel.
Gördüm. Gördüm. Ben orada gördüm.
Moonbase.
Girdim.
Girdim. Oo, ben burayı çok seviyorum. Harika bir yer.
Yan yana değiliz.
Hayır şey oradasın.
Silim Bal diye biri var orada. Ya bize engel oluyorlar. Gel onu keselim.
Kimler?
Ben Darth Vader'ımla keserim lan herkesi. Kaç dakika lan? Dakika bile yazmıyor lan, nasıl soruyor?
Bir dakika kaldı.
Burada taş balta var.
Ne oluyor, benim mi?
Benim.
Oha lan. Hayır o demir balta, ne taş baltası? Deli misin oğlum sen?
Sana İlyas 122 diyor, cevap verme.
Slim bal mı? Zaten bana bakıp duruyor da tipsiz biz be. Neyse boş ver. Hayır olmaz.
İlyas zırh. Deri zırhın hepsini mi alayım yoksa taş balta mı? Ay dur, demir mi? Bence zırhı alayım.
Bence evet, zırh daha iyi. Zırh seni öldürmez zaten. Abi 30 dakika kaldı o taş balta. Ay demir baltayı almam lazım.
Ya ben demir baltayı alayım.
Hayır. Kim alırsa artık dostum. Zaten 10 dakika oldu.
Çek çek çek. Vanen.
Abi başlıyor lan.
Al. Aldım.
Abi alamadım. Abi neyse chestlere koş, chestlere.
Chest'e koştum. Abi chest'e
Abi iki ah tam iron bir şey alacaktım. Neyse nedir abi. Abi beni takip et. Önden gel.
Arkanda adam vardı. O zırhlar ya hala yerde. Kaptım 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 zırhını.
Abi ben de kaptım.
Gel. Acele et, arkanda adam var. Gel.
O arkamdaki adam Similbal mı? Similbal.
Gel.
Oysa var ya.
Gel gel, şurada chest var, gel.
Geliyorum. Çık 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 çık. Oğlum çıkılmıyor.
Ben yukarı çıktım. Çüş. Gerisi sana. İçinde bak ne var.
Dur bekle.
Üstüme bak. Bak. Bak lan.
Daha tamam bakıyorum. Wow. Oğlum vurduğun şey 3 can götürdü.
Yemin et.
Evet yemin ederim.
Gel o zaman, gel şu.
Neyle vuruyorsan artık.
Demir balta.
Oha. Abi orada bir tane iksir var. Orada bir tane iksir var, onu al. Bekle abi.
Gör. Arkanda adam var.
Yemin et.
Kesiyorum.
Benim Minecraft Pocket Edition'ım durduruldu.
Yemin et.
Yemin ederim.
Geri gir.
Ben oha diyorum, izleyeceğim.
Ya kestim.
Neyse arkadaşlar hoşça kalın.
Herkes bana bak. Ay ne herkes ya. Yusuf şunları dinleme ya. Çok şey oldum. Yani kafam karıştı. Kafam karıştı.
Uyuz oldum.
Neyse arkadaşlar hoşça kalın. Diğer videolarımı izlemek isterseniz abone olun ve like atın. Like atamıyorsanız abone olun, abone olmuyorsanız like atın arkadaşlar. Neyse ki bir şey yapın ve hoşça kalın. İyi günler. Hoşça kalın. Görüşürüz. Sizi seviyorum.